Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Pembe kendisine atılan bu iftiranın altından kalksın ve bedelini ödetsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti son bölümde Pembe büyük bir iftiraya uğradı. Görkem sonunda son hamlesini yaptı. Fakat Görkem büyük bir açık verdiğinin farkında değil. Kısa süre içerisinde bu ortaya çıkacak. Fatih annesinin böyle bir şeyi yapacağına inanmayacak ve harekete geçecek. Fatih, Pembe'ye atılan iftirayı ortaya çıkaracak. Artık bedel ödeme vakti Görkem'e gelecek. Görkem bu yaptıklarının bedelini çok ağır ödeyecek. Çünkü Fatih ilk işi olarak onu boşayacak. Görkem bebek kozunu kullanmak isteyecek ama Fatih test isteyecek. Görkem ise buna yanaşmayacak. Bu bebek Fatih'ten olmayacak. Bu bebek Ömer'in olacak. Doğa ise artık Heves'in gerçek yüzüyle karşılaştı. Doğa artık büyük bir savaşa girecek. Giray ve Heves dizimizden gidecek. Doğa ise Fatih'e geri dönmek isteyecek ama onun evli olması buna engel olacak. Fatih ise Görkem'i bir an önce boşayıp Doğa'ya kavuşmak için tüm gücünü kullanacak. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar.